Herkese merhaba dostlar. Bugün yanımda G M yirmi modeli bulunuyor. Bildiğiniz gibi G M yirmi modeli geçtiğimiz haftalarda General Mobile tarafından tanıtılmıştı ve geçtiğimiz günlerde de firma tarafından kendi internet sitesi üzerinde satışa çıkarıldı. Biz de oradan hiç vakit kaybetmeden cihazı satın aldık ve kutuyu açtık. Bu videonun kutu açılışı olmasından ziyade ben ilk izlenim videosu olmasını istiyorum. İsterseniz kutumuzun detaylarına geçelim ve telefon bize neler sunuyor sizlere aktarmış olalım. Evet arkadaşlar, kutumuza geldik. Ön tarafta General Mobile'ın ismi, General Mobile'ın modeli direkt G M yirmi diye gözüküyor ve telefonumuzun görüntüsünü burada görebiliyoruz. Sağ tarafta yine General Mobile yazıyor. Arkasına geçtiğimizde ise burada telefonla ilgili teknik özellikler belirtilmiş. Android on kullanıyormuş. altı nokta sıfır seksen sekiz inç I P S L C D H D Plus çözünürlüklü bir ekranımız varmış ve on dokuz buçuğa dokuz ölçülerinde ekran gövde oranımız varmış. Damla çentik kullanıyormuş. on üç megapiksel artı iki megapiksel artı iki megapiksel üçlü flashla desteklenen arka kameramız, sekiz megapikselde selfie kameramız var. İşlemci olarak MediaTek kullanıyor Helio A yirmi beş chipsetini ve bu sekiz çekirdekli bir chipset bir nokta sekiz gigahertz'e kadar da çıkabiliyormuş saat hızlarımız. dört gigabayt RAM'imiz var. altmış dört gigabayt depolamamız var. Micro S D kart desteğimiz var ve iki yüz elli altı gigabayta kadar arttırabiliyorsunuz. G M Turbo Charge adı verilen de bir hızlı şarj teknolojisi yer alıyormuş cihazımızda ve dört bin miliamperlik de bir batarya ile geliyormuş. Şimdi isterseniz telefonu yavaş yavaş açalım. Bu arada bizim elimizdeki parlak siyah diye geçiyor. Okyanus mavisi ve yeşim yeşili adı verilen diğer renkleri de bulunuyor. Ama henüz satışta değil, bunu aktarmış olayım. Şöyle çıkarttığım zaman kutuyu, ki kutunun tasarımını ben çok beğeniyorum arkadaşlar. Özellikle bu Apple'ın kutu tasarımlarından <laughs> özendiklerini düşünüyorum bu konuda. Burada direkt bize G M Extra destek paketlerini aldınız mı diye bir sticker yapıştırmışlar ve G M Hep Güvende, G M Garanti Plus ve G M Hep Yeni diye üç ayrı paketle de bu cihazı satın alabiliyorsunuz veya değişim yapabiliyorsunuz kendi cihazınızla G M yirmiyi. Şimdi yavaş yavaş kutumuzu kaldıralım. Şöyle ters taraftan açıyormuşum. Hı. İçinden önce telefonumuz çıkıyor. Bunu bir sol tarafa doğru alalım. Sağ tarafta bir adet kılıf koymuşlar. Kılıfın içerisinde Telpa garanti belgesi, kullanım kılavuzlarımız ve hızlı başlangıç kılavuzu, yine Türkçe ve İngilizce olmak üzere iki tane varmış. Şöyle bunları kaldırdık. Kılıfı siyah mat bir kılıf, telefonun tamamını kaplayacak şekilde üretilmiş. Bunu da şöyle sol tarafa doğru koyalım. Son olarak karton parçanın içerisinden bir sim iğnemiz çıkıyor arkadaşlar. Devam ettiğimde burada bir Type C kablomuz bulunuyor.
Ve bunu özellikle bakmak istiyorum kaç watt olduğunu. Biraz küçük geldi bana çünkü siz de fark etmişsinizdir. beş volt, bir buçuk amper, yedi buçuk watt diyor. Açıkçası bu hızlı şarj desteklemiyor bildiğim kadarıyla. Demek ki telefonun bir desteği var ama içerisinde gönderdikleri adaptörde <laughs> böyle bir destek yok. Garip geldi. Olabilir. Apple'a fazla özenmişler gibi geliyor bana şu an. Şöyle bir kulaklık göndermişler. Silikonlu. Nasıl bir performans verir açıkçası bilmiyorum. Kullanmadan da söyleyemeyiz. Tabii onun detaylarını inceleme videomuzda gireceğiz. Şimdi ben telefona dönmek istiyorum. Gördüğünüz üzere arka tarafında üçlü kameramız ve hemen üstünde bir flaşımız yer alıyor. Altında parmak izi okuyucumuz ve firmanın bilgileri en alta konumlandırılmış. Telefonun altında hoparlörümüz, Type-C girişimiz ve üç buçuk milimetrelik jack girişimiz konumlandırılmış. Üst tarafta herhangi bir giriş bulunmuyor. Bütün tuşlar da sağa doğru eklenmiş arkadaşlar. Şöyle isterseniz başlatalım. Ekranda parmak izi bulunuyor çünkü daha öncesinde bu telefonu açıldığı için biz ilk defa açmıyoruz. En başta söylediğim gibi bir ilk izlenim videosu olmasını istemiştim. Özellikle General Mobile'a güncelleme göndermediği için bir güvensizlik var. Ee, ki kullanıcılar uzun bir süredir G M dokuz Pro modeline güncelleme bekliyorlar. Beta gönderildi ama ana sürüm maalesef ki gelmedi dostlar. Burada bana dili seçmemi söylüyor. Hemen buradan Türkçeyi seçiyorum. Türkiye'yi seçiyorum ve başlat diyorum. Atla diyelim. Buraya da geçebiliriz. Devam. Saf Android kullanıyor telefonumuz. Buraları da atlayacağız. Hemen parmak izi ayarlamak için benden pin istedi. Pinimi giriyorum. Parmak izimi giriyorum. Ve ana ekranımız karşınızda. Şöyle bir ayarlar kısmına gitmem lazım. Bakalım ayarlar kısmında da saf Android deneyimini yaşamaya devam edebiliyor muyuz? Bu saf Android'in temasına benzemiyor açıkçası. Üzerine özel bir arayüz giydirmişler gibi geldi. Hakkında kısmına da gidip hemen buradan yazalım. Hakkında. Evet, telefon hakkında kısmında Android sürümümüz on yazıyor arkadaşlar. Şu an için herhangi bir yazılım güncellememiz yok. Bunu daha önce de kontrol etmiştim zaten. E, isterseniz bir fotoğraf çekelim. Bakalım fotoğraf performansı nasılmış. Kamera kısmımız bana oldukça farklı geldi. Galiba yine burada da bir özel arayüz mevcut. Gece modumuz var. H D R, video, fotoğraf, elli iki megapiksel özel çekim. Bununla daha herhalde yüksek çözünürlüklü fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Profesyonel mod. Daha fazla da ne varmış? Ha, GIF de oluşturabiliyoruz galiba. Evet, GIF de oluşturabiliyormuşuz. Biz burada küçük bir kare çekelim. Ön taraftan da bir fotoğraf alalım. Nasıl çekiyormuş? Tabii biraz şimdi ters ışıkta olduğumuz için.
Bir el salla bakayım Doğuş. Evet, ışık olduğu için biraz patlama yaptı. Dışarıda da çekim yapıp bunu videomuza dahil ederim arkadaşlar. Şöyle alta da Shaton G M yirmi diye ekliyor. Baya böyle caka satıyorlar. Açıkçası bin yedi yüz liralık bir telefona göre kötü bir kamerası yok bence. Portre modunda zaten şu an ekranlarınıza gelmiştir. E, kamerasını ben çok çok kötüleneceğini düşünmüyorum. Gayet iyi bir iş çıkarıyor gibi duruyor. Evet, anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Genel olarak söylemem gerekirse telefonun arka yüzeyi biraz böyle pürüzlü geldi. İlk izlenimlerimde yani çok beğenmedim arka tarafındaki plastik yapıyı. Biraz adi tutulmuş. Ön taraftaki ekranda herhangi bir Gorilla Glass desteği var mı yok mu bilmiyorum. Ama bunu incelemelerde zaten aktarmış olurum. Bugünkü videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
The silence fades into the night.